Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte çiçeksepetinde komisyon oranları ne kadardır, kaçtır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Anne ve çocuk için yüzde on beş ila yüzde yirmi beş arasında, takı ve saat, takı, saat ve aksesuar kategorisi için yüzde dört ila yüzde yirmi arasında, elektronik ürünler için yüzde beş ila yirmi altı arasında, ev ve yaşam için yüzde on yedi ile yirmi bir arasında, moda için yüzde yirmi. Bu şekilde komisyon oranları var. Ee, komisyon oranlarının güncel haline, detaylarına ve hangi üründe ne kadar komisyon alacağınızı, yani komisyon ödeyeceğiniz çiçek sepetini öğrenmek için Çiçek Sepeti'nin müşteri ve satıcı destek ekibiyle görüşebilir ya da kendiniz ürünleri girdikten sonra Çiçek Sepeti'nin resmi internet sitesine, yani mağazanızı kurup e, ürünleri ekleyerek komisyon oranlarınızı direkt ürün bazında öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.